Konya'nın Selçuklu ilçesi Akpınar Mahallesi'nde bir mağara keşfedildi ve mağaranın tulum peyniri için uygun olduğu öğrenildi. Selçuklu Belediyesi kolları sıvadı ve mağara revize edildi. Revize edilen mağaraya mahalle sakinleri peynirlerini yerleştirdi ve hasat için beklenen zaman geldi. İlk hasat Selçuklu Belediye Başkanı Ahmet Pekyatırmacı'nın katılımıyla gerçekleştirildi.
Evet, Tahir abi.
Var abi. Açık artırma yapacağım programdan sonra.
Bu tür doğal imkanları bulunan mahallelerimizde biz de destek vererek bu imkanları daha rahat kullanılabilir, daha verimli kullanılabilir hale getirelim ve üretimlerimizi de bu şekilde artıralım ve nitelikli standart üretimleri elde edelim istiyoruz.
Mağarada kışın don olmuyor, elektrik ihtiyacı ise güneş panellerinden sağlanıyor.
Emek verildiği zaman çok güzel şeylerin olabileceğini görüyoruz.
Mahalle halkı geçiminin bir miktarını tulum peyniri ticaretinden elde ediyor.
Bize burayı biz gösterdik, tanıttık. İnşallah bunu daha güzel olacak. Hepinize ayaklarına sağlık. Sağ olun, var olun.
Tulum peynirler mahalle halkı tarafından iplerle işaretleniyor ve böylece hiçbir peynir bir başka kişinin ürünüyle karışmıyor.
Biz de üreticilerimizin eksik olduğu konularda sürekli Tarım İl ve İlçe Müdürü olarak her zaman yanlarında olacağımızı, sürekli onları destekleyeceğimizi ifade etmek istiyorum.
Üstelik mağarada sadece peynir değil, elma ve patates de muhafaza ediliyor.
Belediyemizin de kırsal alandaki üretimi teşvik edecek çalışmaları son dönemde çok gelişti, çok güzel oldu. Ben kendilerine, Sayın Belediye Başkanımıza ve belediyemize de teşekkür ediyorum.
Selçuklu Belediye Başkanı Ahmet Pekyatırmacı yapılan ilk peynir hasadını mahalle halkına ve katılımcılara ikram etti.
Buyurun, buyurun.
Mahalle sakinleri mağaradan ve hasattan oldukça memnun.
Mağaramız için biz çok memnunuz biz mağaramızdan. Muhtarımızdan, belediye başkanımızdan, bütün etkinliklerimizden Allah razı olsun. Çok çok teşekkür ederiz.
Çok güzel. Allah razı olsun yaptıranda.
Vallahi memnunuz. Dört tuluk bastık. Yaylada getiririz. İsteyenlere satarız. Allah'ım hayırlı müşteriler versin.
Siz ikram edin.